Beni mi kilitletiyordun?
Mezunsunuz.
Evli misiniz?
Yok, değilim.
Peki
Hayırlısı.
nasıl yani?
Talibim pek olmadı.
Çocuğunuz var mı?
Yok. Talip olmayınca çocuk da olmadı.
Evet, kendi kendine olan bir şey değil galiba.
Tabii, aynen. Yoksa ikinci vaka olurdum. Yani dünya tarihinin gördüğü ikinci vaka. Şey olurdu. Böyle kaş yani.
Evet.
Bir tane daha kendinden.
Kendi
söküğünü. Ben bana gelenlere bu tasarımı yapıyorum.
Aynen, harika.
Evet.
Peki nerede çalışıyorsunuz yani mevki olarak?
Dur, öyle denmez. Yürü.
Gel buraya. Evet.
Yeniden doğdu.
Resmen ana rahminden doğum gibi oldu. Ne yapıyorsun değişik? Bu ne? Ne içiyorsun bu? İdrar tahlili mi bu? Ne bu?
Aynen.
Tamam, <laughs> tamam bozmayın. Bozmayın, çekiyorum. Ha şöyle alacağım.
Video çekiyor ya. Anıl Sitare beni doğuruyor şu an, hadi.
Benim arkamdan.
Şu anda bayağı story'deyiz arkadaşlar. Evet, harikasınız. Süper bir fotoğraf oldu. Gerçekten süper fotoğraf.
Arkadaşlar o zaman çözelim.
Bir çıkışın. Ben size yardımcı olayım. Ben size...
Mümkün değil.
<laughs>
Dur.
Allah bunu da al. Önce şunu al. Dur.
Allah'ım.
Peki ben bana
Gel.
Bence onları bence bırakın öyle
Bir otel odasında.
Arkadaşlar olmayacak gibi. Ne? Ben geliyorum işte geliyorum.
Dur, öyle denmez. Yürü.
Gel buraya. Evet.
Yeniden doğdu.
Resmen ana rahminden doğum gibi oldu.
Kazanmak kirlidir. Kaybedelim, insan kalırız.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Nenem pekmez kaynatır.
Dedem, boş verin dedemi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Mikrofonun var mı?
Var.
Ha, benim de var. Tamam. Açık mı?
Açık.
Benim de açık, tamam.
Tamam, konuşamayacağım.
Ye tatlıyı, içme suyu, yanarsa yansın. Ye eti, iç suyu, donarsa donsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Dam üstünde saksan, Neyse. Kazmayı boş ver.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı.
Benden sana
Bir akıl.
Aklın varsa ya da neyse.
Tek takıl.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Arkadaşlar merhaba. Bu konuda bir açıklama yapmam gerektiğini düşündüm artık çünkü iş çığırından çıktı. Dur, şarjım bitiyor. Ha, demin şarjım bitmişti. Şimdi açıklamayı devam ettirebilirim. Yani önemli bir konu.
Yemek söylüyoruz. Ne yiyeceksin?
Biftek kaşarlı.
Biftek kaşarlı. Olur olur. Kaç tane? Bir tane yeter mi? Yetmez sana. İki söyleyeyim ben.
Bir tane de Goralı söyle.
Limon mu ayran mı?
Çare gelmez ağlamaktan.
Ayrılır mı et tırnaktan, yürü be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Sitare.
Ahlarla kaybettiğini keşkelerle arayacaksın.
Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorar.
Aşkın bir sabun ise köpürt beni Pakize.
Sevmek benim ibadetim ama sevemem.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Ablam sen neye bu kadar güveniyorsun ya?
Bizim mekanımızın kaskosu yok oğlum. Muskası var.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Üşüdüm, üstümü örtsene anne. Anne.
Bazen de reytinge yoruyor ama mesela tabii. Can Yaman'la Demet Özdemir 23. bölümde aşık oldular. 23. bölümden sonraki durumlar fena.
Evet, ama Bu iddiaların asılsız olduğunu söylüyorsunuz. Sürekli yalanlıyorsunuz ama biz hani tam da blurlayamadım sizi, özür dilerim. <laughs> Şimdi tamam blurladım.
İsmini vermek istemeyen.
<laughs> Evet. Ne diyeceksin?
Soğuk değil ya, ne diyor? Yok, hiç soğuk değil, sıcak bastı hatta bana. Ağzından mı? Hiç Elçin sen ne diyorsun? Hiç soğuk değil. Evet. Aynen. Hiç yani. Ağzımızdan duman çıkmıyor aslında zaten. Soğuk.